Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted dört Bir Hırsızın Sonu kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu malikanede haşiş alacaktık. İçin, iki içindeki sırrı öğrenelim. Eğer böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız like atın. Çünkü like'lar gerçekten çok önemli şeyler. Bir dakika.
Bunca yıl boyunca en çok özlediğin şey hep küçük şeyler.
Nasıl şeyler?
Ne gibi?
Ah.
Taze narenciye.
<laughs>
Ha, motosiklet sürmek. Ve küçük şeylerin birikim şey.
Gerçekten yorumlarınız ve like'larınız çok gerçekten çok önemli bir tane seri için. O yüzden yorum ve like atmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz. Siz bilirsiniz ama gerçekten çok önemli like atmanız. Şimdiden söyleyeyim. Şuradan inelim.
Pekala aşağı gel.
Şuradan atlayabiliriz değil mi? Evet. Şu etrafa falan bakalım. Ah ah. Şuradan çıkılır.
Sen bir de bana sor.
<laughs> Aynen.
Peki ya, şu keşiflerin var ya, yani beni kaçırdı.
Oh, hop.
O kesin değil.
Çektik. Bu arada isterseniz eğer yorum yazabilirsiniz. bir, iki ve üçü de oynayabilirim.
Ha, burası uygun görünüyor.
Ama eğer istek gel, gel
Sanırım riskli gibi görünüyor.
gelmezse oynamayı pek düşünmüyorum. Ama tabi yorumlarınıza bağlı. Eğer beş ya da üçlü gelirse yorum olarak oyna diye. Oh bir dakika, küfür etme bir de.
Orada iyi misin?
Gelirse oynarım. Tabi bu seriyi bitirdikten sonra Subnautica'yı bir de. Şöylemsine. İşte bir yere tutunmalık bayraklar var. Falan filan. Oh bir dakika. Sakin sakin. Zıplamalık yer. Zıplamalık yer var mı orada? Ah.
Eğer kaçırsan ne komik olurdu şimdi. Eminim olurdu. Buradan kaçırmazdım.
Vay. Biraz sen hava atıyor gibi geldi ama inşallah hava atmıyordur. İp at. Beni burada bırakmayacaksın değil mi? Sakın öyle bir şey yapma. Tamam. Abi çıkalım ha. Tamam. Hadi bakalım.
Nathan.
Evet.
Nathan.
Evet.
Ha.
Acaba bunlar nereden buldular?
Tamamdır.
İyi misin?
Evet.
<laughs> Heyecan yaptı.
Nasıl görünüyorum?
dört yüz milyon liram varmış gibi.
Hadi. Tamam, hemen arkandayım.
Sally?
Sally uzun zaman olmuş değil mi?
Sahtekarlarla parti yapmanın nesini seviyorsun?
Nesini?
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar. <laughs>
He.
Uzun zaman oldu.
Hem de nasıl evlat?
Ölü kardeşimi hatırlıyorsun, öyle değil mi?
Victor.
Vay anasını. on beş yıl.
Evet.
Aynen.
Seni canlı gördüm nasıl?
Hı hı.
Şey, haçı alırken hayatta kalmasını sağladım, olur mu?
Ee, konu açılmışken
Ne? Ne olmuş o konuya?
gelin size bir şey göstereceğim.
Ne oldu? Oo, bir operasyon yapıyoruz.
Şuraya bak.
Hii, satıyorlar.
Bu Avery'nin haçı.
Siz girmeden önce depodan buraya getirdiler.
Satış sırasını değiştirmişler kapıda.
Ve bunun için de bayağı para harcadılar.
Açık arttırma ne zaman başlar peki?
On, hadi bilemedin on beş dakika sonra.
Onu alabilmemizin bir yolu olmalı.
Ama imkanı yok ki, nasıl alacağız?
Yıllarca görgü tanığı gibi ufak bir ayrıntıyı unutuyorsun.
Tamam tamam, sadece dikkatlerini dağıtmamız lazım.
Nasıl?
Nasıl?
Nasıl mı şey? Nasılını bilmiyorum işte. Ama bunun bir yolu olmalı.
Eğer korumalar bizim haça hamle yaptığımızı görürse,
Hmm.
Peki ya bizi göremezlerse? Ne?
Ha, görünmez olalım.
Sanki hiç hapishanede yatmadınız ha. Eğer halletmen gereken pis bir iş varsa neyi beklersin? Işıkların kapanması.
ışıkların kapanmasını.
Kapanmasını.
Bu mekanın elektrik paneli nerede?
Aa. Akıllıcası, bayağı akıllı.
Burası havalandırma.
Peki operasyon zamanı.
Elektrik. Evet işte burada. Yani oraya kadar tırmanıp ışıkları keseceğiz.
Ve haçı karanlıkta alacağız.
Mutlaka acil durum jeneratörü vardır.
O devreye girene kadar karanlıkta birkaç saniyemiz olacak.
Yani ışıklar gittiğinde haçın yakınlarında bir yerde olmamız gerek.
Evet ama fark edilmeden o kadar yaklaşmamız mümkün değil.
Scusate, signore. Antipasti?
Antipasti. <laughs>
Merhaba. Nasılsın?
Ciao.
Ciao, teşekkürler herhalde.
Kafanı topla.
Bir garson fark edilmez ama.
İşe yarayabilir.
Hı hı.
İşe yarar bence. Heh, pekala. Ben şalter odasına gidip elektriği keseceğim.
Yani ben mi garsonum?
En iyi yan kesici sensin. Sen de aşağıda haça göz kulak ol, tamam mı?
Aa, hey garson olacak.
Beklenmedik bir şey olursa bize haber verirsin.
Anlaşılmıştır.
Pekala. Bu işi kurtarabiliriz. Hazır mısınız?
Kurtarabiliriz. Evet.
Hazır mı?
Birazdan bir şey söyleyeceğim bu arada.
Beni takip et.
Şuna susun.
Bodrum katına gideceğiz.
Tamam. Ee, arkadaşlar bu arada benim sevim bilmediğim şekilde E, benim ilk çektiğim video iki bin iki yüz izlendi. Ve bugün kaç izlendi diye, bugün ne kadar düştü diye sorarsın, altı yüz yetmişe düştü bugün. Bunun sebebini lütfen aranızdan biri yazabilir mi? Çünkü bunun sebebini çok merak ediyorum. Neden YouTube bizim izlenmelerimizi düşürüyor? Bunun sebebini bilmiyorum. Eğer bilen biri varsa ya da yetkili biri, bilmiyorum yetkili çıkar mı ama bilen biri varsa lütfen bunu yazabilir mi? Ve üç yüz abone olmamıza on ya da on beş abone gibi bir sayı kaldı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ka-, bir hafta mı ne oldu? Ve bu kadar büyüdük. Gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten aa, bu ne? Kötü like, e, kötü, e, dislike yapan çok az kişi var. iki ya da üç kişi. Kötü yorum yapan da iki kişi falan gördüm herhalde. Bir dakika, ay dur okumadım. Dur okuyayım, bunlar önemli olabilir. Yok, bunu okuyamam şimdi, video çok uzun oldu, yeter. <laughs> O kadar uzun olmasın. Onu okursam sekiz dakika falan. Hmm, ne yapacağız?
Kalmış.
Güzel, aynen.
Avrupa'da çalgıcı mı deniyorlar?
<laughs>
Scusi.
Excuse. Hepsi, herkes şık, herkes takım elbise. Hmm, buradan gidiyoruz, evet. Aç kapıyı. Aa, kitle, kilitlenmişler mi?
Lanet olsun kitle.
Anahtar mı gerekiyor? Aynen.
Ee şimdi açabilecek miyiz?
Hayır, elektronik bu.
Başka bir yol bulmalıyız.
Hmm, elektronik.
Ha.
Hmm.
Gördün mü bunu?
Cebine bir şey koydu sanki.
Evet.
Bu iş bende.
Oh hey hey. Bundan emin misin? Yani burada çok fazla göz var.
Basit bir yürütme işini halledebilirim.
Bunlar birbirine, biliyor musunuz? Her kardeşte olduğu gibi bence bunlar birbirine ee, artistik de aslında böyle hani yarışma içindeymiş gibi gözüküyor. Şöyle. Ya fark etmesene.
Ustaca. Ne bu? Ne Evet,
Ya bak dalga geçme benimle. Sen benim bütün yeteneklerimi bilmiyorsun. Ne oldu? Falan neredeyse fark etmedi bile.
Bu güvenli.
Vay. Scan kes.
Mekanı açılır.
Tamam.
Nasıl görmüyorlar ya? Kaç kişi var orada?
Şu işi tekrar deneyelim.
Neyse neyse görmüyorlar. Yoksa yakalarlar.
Bunlara ihtiyacımız olur.
Harika.
O çip getirmiş. Belli şu anda operasyondayız. Yani ajan gibi bir şeyiz.
İyi şanslar.
Aklıma çok kötü bir şey geldi. Eğer burada kaç tane koruma vardı aklımdan geçmiyor değil yani. Buraya elli koruma koymuşlardır. Bir elli tane vardır herhalde yani bu kadar bir sürü sanat eseri var, müze gibi bir yer. Sonra da amma yaşlanmış, çökmüş adam. <laughs> Ya çok çökmemiş tabii de yaşlanmış yani.
Eller yukarı.
Sen kimsin? Hii, yakalandık mı? Oo, yakalandık.
Ben değil.
Aa.
Merhaba Nadine.
Aa, yakalanmadık.
Seni tekrar görmek ne güzel.
Şakalaşıyorlar.
Ama bu sefer seni ben yakaladım değil mi?
Ee, sanırım şunun gerçek bir silah olmadığına sevinmeliyim. İş kıyafetin olmayınca seni tanıyamayacak.
Evet.
Hmm.
Bilirsin işte. Arada sırada bazı işler için böyle süslenmek gerekiyor. Bu arada çok şık olmuşsun.
<laughs> Sen de hiç fena değilsin.
Hmm.
Çok yabancı kaldım burada. Dilimizi bilen birine rastlamak ne kadar güzel anlatamam. Amerikalı olsam bile razıyım.
O konu için ailemi suçlaman gerek.
Ben de bara gidiyorum. Bir şey getireyim mi?
Evet, viski. Buzlu olsun.
Birazdan dönerim.
Ee, bu arada arkadaşlar eğer e, PlayStation sesi gelse özür dilerim. Bu arada.
Duydun değil mi?
Duydum tabii. Hatun'un birine içki ısmarlattın ha?
Evet. Ve içki ısmarlayan kişi de Nadine Ross.
Oo, Nadine.
Nadine Ross. Bir dakika, şu kiralık ordunun sahibi mi? Neydi Coastline?
Shoreline.
Ha, doğru. Anlaşmazlık yaşamıştın hani.
Kibarca dersek öyle. Neyse ki bana karşı kin tutmuşa benzemiyor.
Ben gitmeye hazırım.
Hı, iyi.
Biz gidiyoruz Sully.
O bayağı şık oldular. Beyaz beyaz.
Sen de beladan uzak dur, tamam mı?
Bakarız.
Bence de. Bakarız mı? Ah, klasik Sully.
Hadi gidelim. Seni mutfağın dışına çekeriz.
Hmm, aynen. Ne yapacağız acaba? Bayıltırız değil mi ya? Öldürmeyiz.
Resmen ufak bir yiyecek var burada.
Çok, gerçekten çok fazla var. Kim yiyor bunları? Bu arada PlayStation sesi geliyorsa gerçekten özür dilerim arkadaşlar. O e, çok yani eski değil de birazcık kaç yıllık, e, üç yıllık olan var herhalde. O biraz eski olduğu için. E, dur insanlar var, geç. Birazcık ses geliyor. O yüzden kusura bakmayın.
Böyle.
Açılmıyor mu?
Tabii ki kilitli.
Tabii ki.
Ama belki
Bir dakika.
Söyledim mi? Kilitli.
He.
Kontrol edeyim dedi.
<laughs>
Kilitliymiş.
<laughs> Şöyle etrafa bakalım. Bir kapı var. Gidilmiyor. Şurada bir şey gördüm. Bir dakika. Bunlar gerçekten bir ama. Bunları alacağınızı bir tane apartman kurdunuz. Yemin ediyorum. Bu ne?
Balondan
Burada bir şey mi? Ben oraya gidiyordum zaten. Bir dakika, çok karanlık. Ah!
Elektrikte bir sorun var.
Elinde fener gibi bir şey var. Evet, boş ver. İnsanın yanında sigara içen birinin olması iyi bir şey. Tabii koşmak zorunda değilsin.
Şarabın kokusu sağ olsun kafamın güzel olmasına az kaldı.
Allah'tan arabanın salatalığı var.
Bu ne ya? Bu kadar da olmaz ha. Bu kadar ne yapacağımız?
Menfez bir şey varillerin arkasında olabilir.
Valla buna kaç... Buna ne, bunlar ne kadar çok paradır ya.
Hala nadir.
Evet, belki ardından güzel bir şaraba tam olur.
Aa, bir dakika, şöyle doğru.
Ha, bu bana pek olası gelmedi.
Şöyle orada. Şöyle çıkacağız değil mi? Evet.
Peki Nadine Ross'la konuşmasına endişelenmeli miyiz? Yani o kadın mutlaka hakkında fena şeyler var.
Sully hakkında endişelenme. O adam diliyle her beladan sıyırır.
Vay. <laughs>
İşte o.
Buradan bir şey yapılıyor mu? Evet.
Bu tarafa.
Oh, başım döndü labirent gibi. E, gerçekten başım döndü ama.
Hey, işte menfezler. Buradan çık.
Hay. Nereden çıkacağız? O oradan mı?
Evet, tırmanacak bir şey buldum.
Ee, ben seni destekleyeyim. Ya da sen beni destekle. Bir dakika, aa burada, aa doğru.
Evet o. Fırlatmana gerek kalmadı. Çakmağı tutuyorum. Çakmağı.
Abi kardeş arasında olan rekabet gibi.
Peki, hadi bakalım. Evet, tamam.
Of, aralardan tepelerden.
Havalandırma göründüğünden ufakmış.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar sesin için özür dilerim, bir şey düştü yere.
Sosyalist
Hmm.
Aa, bir dakika, şuradan geçiliyor mu? Yok. Buradan geçiliyor. Ya ama ben az önce denedim orayı. Dalga mı geçiyorsun ya? Ama tabii illa oraya gelmem gerekiyor. <laughs> Demeye takalım. Gerçekten şu an abi ve kardeş arasında rekabet gibi. Ama tabii birbirini seviyorlar. Shigarein Ulfukiri.
Gli Americi assicurano che questa
Aa, onlar silahlı insanlar değil mi? Evet.
Bu temiz hava bekle bizi.
Geliyoruz.
Hey şuna bak. Şu radyo kulübü binayı görüyor musun?
Hapishane odası mı diyorsun?
Ne dedin? Neyse, elektrik paneli orada.
Evet, doğru söylüyorsun. Bakalım şu kapıdan nasıl geçeceğiz.
Hmm, şuradan.
Sam yukarıda. Seni kaldıracağım.
Pekala.
İyi ki formunu korumuşsun.
İyi. Aç hadi.
Tamamdır. Salih, şarap mahzeninden şimdi çıktım. Vücudun sınır henüz. Durum nedir?
Durum nedir?
Salih, iyi misin?
Aa, bir dakika.
Nasıl gelecek? Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Umarım.
Roma'da.
Sen kalk. Belki bulup alabiliriz. Pencere bulup mutfağa geçeriz.
Evet, güzel bir fikirmiş. Ben seni kaldırayım, sen de merdiveni al.
La film sahneye girdi. Şu an bir şey yapamıyorum.
Tamam mısın?
Birisi geliyor, saklan saklan. Ay, bir dakika, biz nasıl saklanacağız? Merhaba.
Buonasera.
Buonasera.
Che sta facendo?
Ma che sta facendo? Şak. <laughs>
Sivillere nazik davran sen.
Ne? Adam donuyla ve birazcık da baş ağrısıyla uyanacak. Bu yollardan biz de geçtik biliyorsun. Ben görevimi bitirdim. Sıra sende.
He, doğru, garson olacaktı ya. Kıyafetini giyecekti.
Ki ben elektrik paneline gideyim.
Aklıma bir şey takıldı. Ya uyumaz sonra ya çok küçük gelirse. Yani çok büyük gelirse sıkıntı yok birazcık toplar ama küçük gelirse problem.
Sen iyi misin?
<laughs> Aynı şeyi söylüyor ya.
Bu merdivenlerimi yazabilir.
Ha, İtalya yönelgesi ha?
Ses gidiyor.
Sam, orada mısın?
Ses gitti.
Sam?
Orada mısın?
Sally?
Aha, selam. Uf, çok iyi manzara ya. Bayağı iyi manzara bu arada.
Millet, duyuyorsanız ben geldim sayılır. Birazdan oradayım.
Şu manzaraya bakar mısınız? Şunun fotoğrafını çekelim. Tamam. Ee, ben oraya nasıl gideceğim? Sallanmalık bir şey yok. Şuradan. Hop. O hadi yaparsın. Yaptı. Dur şuradan. Şuraya, şuradan, şuraya, şuradan, şuraya, şuraya, şuraya. Ee, şu olmadı. <laughs> Gerçi erken zıpladım. Normalde yetişiyor yani. Ya lütfen geriden başlatma ya valla. Ee, aa tam yerinde başlattı. Hop. Bir tane daha geri yap. Hop. Ba. Oo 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 dikkat. Düşüyor düşüyor. Ah. Aa düştü.
O kadar da yırttığımıza inanamıyorum.
Nathan.
<laughs>
Aşağı düştü.
Hayır, tam bir ay özgürlüğümüz elimizden alındı.
E peki ata ne oldu?
Neyse ki yanımızda bir sürü havuç vardı.
Hmm.
Tanıdık birini mi gördün?
Hayır. Öyle sandım ama değilmiş.
Ne zaman senin şu ortağınla tanışacağım bakalım? Drake?
Ee, kendisi artık eski ortam.
Hmm.
Evet, bir süredir tek başıma takılıyorum yani. Yürek yok artık.
Aa, yani öldüğü için mi?
Yok canım, emekli oldu diye. Son duyduğuma göre evlenip aile babası olmuş.
Hmm.
Ha, bir anlamda ölü sayılabilir değil mi?
Vay.
<laughs> Victor Sullivan. Nasılsın bakalım?
Aa Rafe. İşmiş.
Kaç yıl oldu görüşmeyeli? On yıl mı?
<laughs>
On iki?
on beş.
Vay canına. O kadar yıl geçmiş ama hala ölülerin malları için pazarlık yapıyoruz.
Öyle mi? Ailenin işini yürütmeyen miydin sen?
Hayır, artık kendi işim. Yani rutin işim bu artık.
Oho, çok kazançlı bir işin varmış. Muhtemelen bu akşam açık arttırmaya giren her şeyi satın alabilirsin.
Tabii ki alabilirim. Ama buna ne gerek var değil mi? Son günlerde gözüm sadece güzel şeylerde. Büyük şeylerde. Bu gece için bana bir tavsiyen var mı?
<laughs> Tabii. Bir rakip arıyordum zaten. Ama <clears throat> aramızda kalsın, müzayedenin sırasını değiştirdiklerini fark ettim.
Hmm.
Bana sorarsan birisi müzayedede hile yapmaya çalışıyor.
Hmm.
Hmm, o da Rafe olabilir mi?
Nerede olduğumuzu unutma. Buradaki insanlar pek namussuz sayılmazlar.
İşte bu yüzden böyle bir yerde sürekli arkanı kollayan birine ihtiyaç var.
Vay.
Ah. Neyse, hatırlattığım için kusura bakma. Ama bir Amerikalı için çalışıyorsun.
İle. Bu sefer ortağız çünkü.
Anlıyorum.
Vay.
Güçlerinizi birleştirdiniz demek.
Hmm.
Birazdan bir sonraki açık arttırmamız başlayacak. Troll Hanedanlığı'na ait işlemeli tahta haçı.
Hah, fazlalık olduğum zaman anlıyorum.
Oo, bir dakika. Hii, haç mı satılıyor?
Size iyi eğlenceler dilerim.
Dur bir dakika şimdi.
Aa, bir dakika. Sıkıntı.
Nereden öğrendin sen bunu?
Neyi? Bunu dediğin tam olarak nedir abi? Nadine, sanırım ortağın içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Zırvalamayı kes artık ihtiyar. Buraya ne hileler yaparak girdiğini bilmiyorum. Ama eğer aklında Avery'nin haçını oynamak varsa bu mekandan nasıl çıkacağını söyleyeyim sana ben. Ceset torbasının içinde.
Rafe!
Abarttın iyice ya.
Neyse. Ne demek istediğimi anladım.
İkinizi görmek çok güzel. Nate. Nate. Lanet olsun evlat, nereye kayboldun sen?
Oo, gerçekten problem. Düştü ama inşallah çok aşağı düşmemiştir. Ha, tekrar tırmanmış. Tabii ne, tırmanmaz mı? Rastgele atladım ama. O hayır. Bir dakika ama orada ayağım. Neyse. Düştüm mü düştüm. Rastgele atladım zaten. Şöyle sağ yapmam gerekiyordu. Direkt yetişeyim diye ama hop, okey.
Tanrım, neden güç odasına gitmeyi ben seçtim?
<laughs> Bilmem. Bir dakika hadi. Şurayı tut. Ee, ıı, ya ciddi misin? Abi bir dakika, şuradan şuraya tırmanıyor. Tırmanılmıyormuş. <laughs> Hızlı git, hızlı git, hızlı git. Sonunda. Ay, çok küçük olmuştum. Ben birinci oyunu birazcık oynadım. Full X'e basarak gidiyordum. <laughs> O elektrikli elektrikli bir şeyler. Geç bakalım şuradan. <gasps> Aa, insan var. Ve kesin o silahlı var ya.
Basta. Huyala. <laughs>
Ecco fatto. Speriamo di non dover cambiare ancora
Buradan mı kapatacağız elektriği yani? Buradan olur diye düşünüyorum.
Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo?
Telefon çalıyor.
Pronto?
Pronto. Bu arada arkadaşlar e, eğer başlamamı istediğiniz bir seri varsa yazabilirsiniz. Mesela ben Ark Survival Evolved ya da o tarz. Şu an bir sonrakinde onu oynayabilirim diye düşünüyorum. Bütün D L C'leri oynarım herhalde. Şey var, Aberration bilenler var söylüyorum. Aberration ve neydi onun? Kaleli bir tane vardı, o hariç. Kale falan var işte. Bir dakika başım döndü, evet.
Ah, siktir ya.
Küfür etme.
Sam, Sully, orada mısınız?
Lanet olsun evlat, nerelerdeydin sen?
Başardım. Birkaç defa yakalanıyordum ama.
Bak eğer elektriği keseceksen şimdi tam zamanı evlat.
Pekala. Panele ulaşmam için bana bir dakika verin.
Bir dakikamız falan yok. Rafe sizin haçı alıp buradan gitmek üzere.
Ne? Bir dakika. Rafe mi? Rafe burada mı?
Oo.
Ve an itibariyle en yüksek teklifin de sahibi.
Pekala. Fiyatı arttır.
İyi de neyle? Bende o kadar para yok ki çocuklar.
Sully, haçı çalıyoruz. Unuttun mu?
Ya blöfümü yersen olacak?
En yüksek teklif doksan.
Eğer haçı almazsak beni ölmüş sayabilirsiniz. Eğer en yüksek teklif bende kalırsa da ölüyüz zaten.
Sully, <laughs> bana biraz daha zaman kazandırman gerek. Güven bana.
Son bir, son iki.
Ah, siktir ya.
Bene, salonumuzda yüz bin avroluk bir teklif var. Grazie.
Of.
Başka teklifimiz var mı? Teklifimiz yüz on bin avroya yükselmiş bulunuyor.
Battı balık yan gider artık.
Fiyatımız?
Merak etme. Birazdan oradan çıkacaksın.
Umarım öyle olur.
Pekala. Kirli bir şeyler yapmam gerek. Hayır.
He, buraları arayacağız.
Olmuyor. Lanet.
Burada olabilir. Var kesin burada.
Evet.
Şurada olabilir. Aha valla burada. Aç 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 aç. Buldum. Bir şeyler yap hadi. Bas bütün tuşlara.
Beyler, panele başlayın.
<laughs> Biraz böyle yaparım.
Hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar.
Aa, ya da şunu kapat.
Victor? Bir saniye dur.
Beyefendinin teklifi iki yüz bin avro.
beş yüz bin avro. Bu işe noktayı koyalım.
Aa, grazie. Teklifimiz beş yüz. Beyefendinin yeni teklifi var mı?
Bir an için beni endişelendirdin Victor. Seni öldürmem gerekecekti.
Tamam. Bu göt herifin gecesini mahvedelim hadi.
Başka biri var mı?
Çok sevindi ya.
Öyleyse son bir, son iki. Bu parçayı beş yüz bin avroya... Bayanlar baylar lütfen sakin olun. Jeneratörümüz birazdan devreye girecek.
Gitmiş.
Hey, vallahi mı? Vay vay.
Açılın, çekilin yolumdan. Durdurun onu. Hey, durdurun o adamı. Ne yapıyorsunuz siz? Gitmesine izin veriyorsunuz. Dilimizi bilmiyor.
Sparisci.
Sipariş.
Tamam.
Evet, durdurulur. Ne oldu? Ee, arkadaşlar bir dakika.
Bana haçı aldığınızı söyle.
Işıklar sönsün. Ee, bir dakika susun bir ya. Sus. İyi, aşağı atlarım ben de. Bak aşağı atlarım he. Hala bak. Burası da çok güzel. Birazcık daha şöyle şöyle yan alalım. Bu tarafı çektiğim. Tamam şöyle. Hı. Ee, arkadaşlar bölümü kısa keselim. Operasyon diye yayınlayacağım diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kırmızı butondan abone olabilirsiniz ve ama sakın ama sakın lütfen yorum yapmayı unutmayın. İyi ya da kötü fark etmez. Çünkü yorum ve like'lar gerçekten çok önemli. Hepinizi seviyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.